yetmiş günde T Y T Matematik Kaynak Bitirme Kampı'nın ikinci kontrol koçluğuna hoş geldin. Bugün seninle ikinci kontrol noktası ile üçüncü kontrol noktası arasındaki tüm konuları beraber ders programına yerleştireceğiz. Hatta nasıl tekrar etmen gerekiyor, geçmiş konuları nasıl tekrar edeceksin, nerelerde soru çözmen gerekiyor, hatta hangi derslere dikkat etmen gerekiyor. Tekrar edeceksen, eğer Twins'i kullanacaksan hangi konulardan kaç adet soru bulunduğunu hepsini sana tek tek anlatacağım. Buralarda de gelecek olan konularla ilgili programda nerelerin çok önemli olduğunu, sana kaç net getireceğini hepsini planlamasını gelip beraber yapacağız. Hatta videonun en son bölümünde de diğer derslerle özellikle problem, paragraf ve geometri ile ilgili nasıl bir çalışma yapıyorsun, diğer dersleri nasıl yerleştiriyorsun, bunlarla ilgili de konuşup inşallah sizi kontrol noktasının denemesine, yani ikinci kontrol denemesine uğurlamış olacağım. Yarın da inşallah sizlere Mert Hocam video çözümlerini paylaşmış olacak. Böyle tek tek tane tane çok güzel sorular var arkadaşlar denemenin içerisinde, göstermeyeceğim şimdi. Ee, Mert Hocam da çok güzel bir şekilde çözümlerini yaptı. Sizlere tane tane anlatarak inşallah bu kontrol noktasının konularında eksiksiz bir şekilde ilerlemiş olacaksınız, geçmiş olacaksınız. Şimdi öncelikle şu kontrol koçluğu ders programını e, açıklama kısmında P D F olarak yerleştirdim arkadaşlar. Excel halini de sizlere verdim ki eğer ki ders programını buradan dolduruyorsanız Excel halinde güzel bir şekilde doldurup kendi planlamanızı kendiniz de yapabilirsiniz. Check-up denemesinin de yine P D F'i açıklama kısmında var arkadaşlar. Yorumlar kısmında koyuyorum. Yine denemeyi indirip analiz tablosuyla beraber e, denemenin çözümlerini yapabilirsiniz. Kontrollerinizi yapabilirsiniz. Yine orada da yönlendirmelerimiz var arkadaşlar. Şimdi öncelikle şuradan başlayacağım. E, şimdi gelecek olan konularla ilgili sizleri neler bekliyor değil mi? Şimdi ben buraya yerleştirmeleri yaparken bakın fark ettiyseniz on beşinci günün içerisine on altıncı günde katmıyorum. on altıncı günü bir sonraki güne koyuyorum. Şimdi burada kullandığımız bir metot var aslında. Bilimsel bir metot var. Bunu geçen sene de yapıyorduk biz aslında. yüz on bir tekniği dediğimiz bir teknik var. Bakın bir öğrenme gerçekleşecekse bir gün sonrasında, bir hafta sonrasında ve bir ay sonrasında düzenli bir şekilde tekrar edilmesi gerekiyor. Eğer böyle bir tekrar düzeni oluşturursanız kalıcı öğrenme asıl o zaman sağlanıyor. Şimdi bizim bir gün sonraki tekrarlarımız, bak on beşinci günün konusu ne abi? Ee, burada söyleyeyim sana EBOB EKOK değil mi? Bak on altıncı günün videosu da EBOB EKOK aslında. Bölüm bitirme ve aficionado testleri. Ama biz ne yapıyoruz? Aynı güne koymuyoruz bilerek. Bir gün sonrasına koyuyoruz ki bir gün sonra tekrarlarını yap. Biraz daha üst seviye sorularla tekrarını yap. E, burada soru bankasının içerisinde de tekrar, yani soruları çözüyorsun. Bir de buradan tekrar ediyorsun. Yani senin öğrenmemek için teknik olarak hiçbir eksiğin olmadığı anlamına geliyor bu. O yüzden lütfen benim yaptığım bu ders programında gidip de on beşinci günün yanına on altıncı günü de koyma.
dört seansını zaten dolu dolu dolduracaktır. Bir gün sonrasına koy ki bir gün sonraki tekrarını yap. Peki biz bir hafta sonraki tekrarı nerede yaptırıyoruz? İşte kontrol noktalarındaki denemelerde yaptırıyoruz aslında. Geçmiş konuları kapsamasının sebebi bu, bu arkadaşlar. Burada devasa böyle e, çok teknik düşünülmüş bir çalışma var burada. Biz her şeyi sizin için düşündük. Bunun yanında bir ay sonraki tekrarları nerede yapacaksınız? İşte bizim değerlendirme noktalarımız, değerlendirme denemelerimiz de biz bu hizmete, e, bu, buna hizmet ediyor yani. <laughs> Konuşamadım az kalsın. Ya o yüzden lütfen bizim planlamamıza bağlı olarak ilerlemenizi size tavsiye ediyorum. Alt tarafta da zaten yüz on bir tekniği ne demek olduğunu kısa basit bir şekilde sizlere anlattım. Şimdi bugün arkadaşlar on beşinci ve on altıncı gün EBOB EKOK. on yedi ve on sekizinci günümüzde e, birinci ve ikinci bilinmeyenli denklemler. on dokuz ve yirminci günümüz basit eşitsizlik, yirmi bir ve yirmi ikinci günümüzde mutlak değer. Şimdi burada on, on beşinci ve on altıncı günler A Y T konusunda, yani A Y T'de çok daha fazla soruluyor e, EBOB EKOK'la ilgili. Ha T Y T'de de sorulduğu oldu ama çok az geldi T Y T'de, ama A Y T tarafında çok daha iyi besleyen bir konu arkadaşlar. Zorlanabilirsiniz. Burada dikkat etmeniz gereken yer şurası. V D K'da özellikle on beşinci günün ikinci videosunda periyodik tekrar eden problemler var. Burası problemler kısmında da çıkabiliyor. Ee, dolayısıyla bu konuyu iyice oturtmanız gerekiyor. O yüzden buradaki soruları tek tek mantığını da oturtarak Mert Hocam'dan güzel bir şekilde dinleyin. Burayı anlamadan geçmeyin arkadaşlar. Burayı özellikle e, üstüne bastıra bastıra söylüyorum, tamam mı? on beşinci günün ikinci videosu. Zaten on altıncı günün sorularını hem soru bankasında hem de V D K'daki bölüm bitirme ve şınav testlerinde çözdüğünüz zaman zaten orada sizi de zorlayacak sorular var. Dolayısıyla iyice oturmuş olacaktır. Şimdi e, geçmiş kısmı videonun ilerleyen bölümünde bahsedeceğim. Geçmiş e, tekrarlarınızı nasıl yapacağınızı. on yedinci on sekizinci gündeki e, birinci ve ikinci bilinmeyen denklemler arkadaşlar problemler konusunu da besliyor. Dolayısıyla senin bu konuyu iyice oturtman, işte temel denklem becerilerini iyice e, oturtman gerekiyor. Bir de bunun dışında Ö S Y M bu konuyla ilgili gerçekten böyle, e, böyle basit hikayeli tarzda sorular sorabiliyorlar. Buradan garanti bir soru var arkadaşlar T Y T'de. Ö S Y M genellikle çıkmış soruları analiz ettiğimiz zaman buradan bir tane soru geliyor. Yani bir soru, bir tane net bu hafta yine cebe atacaksınız. İkinci net nereden geliyor? Basit eşitsizlikle ilgili. Böyle hikaye tarzında sorular geliyor arkadaşlar. Bunlarla da ilgili yine V D K'nın içerisinde de, soru bankasının içerisinde de yeterince sorular var arkadaşlar. Bakın burada dikkat etmeniz gereken yerler nereler söyleyeyim. Ee, mesela on sekizinci günün özellikle ikinci kısmında Göstereyim. on yedinci günde zaten burada temel e, yani denklem kurma becerilerini göreceksiniz. Çıkmış soruyu görebilirsiniz zaten M S Ü'deki sağ alttaki. Bakın şu on sekizinci günün videolarında gerçekten sizi zorlayacak çıkmış sorular da var. Özgün tarzda sorular da var. Buraları iyice özümseyerek geçmenizi istiyorum sizden. on sekizinci günün ikinci videosu da keza yine aynı şekilde. Yine soru bankasındaki ödev testleri de dahil olmak üzere. O yüzden on sekiz güne dikkat edin. Özellikle e, şuradaki boşluğu, yani şurayı bilerek doldurmadım ki olur ki burası aksarsa burayı da hani doldurun diye. Çünkü ben, ben ne demiştim en başta? dört seansınızı bana ayıracaksınız. Burada konu kısmında da bilerek burayı doldurmadım. Ama bak mesela on altıncı günün ikinci videosunda, ya birinci ve ikinci videosunun devamına temel kavramlarla soru çözümünü koydum. Burayı da doldurabilirsiniz mesela. Neden? Çünkü burası hafif gelecektir ondan dolayı. Geçtim on dokuzuncu gün ve yirminci güne. yirmi, yirminci günün özellikle on dokuzuncu günün ikinci videosu ve yirminci günün de tamamı gerçekten önemli arkadaşlar. Sebebi şu: basit eşitsizlikle ilgili Ö S Y M hikaye tarzlı sorular soruyor arkadaşlar. Ya buradaki kuralları zaten bileceksiniz ama mesela on dokuzuncu günün ikinci videosuna gittik. Bak şurada arka tarafta bakın buradaki konulara bakarsanız gerçekten şu bölüm özellikle sayfa doksan birde ve doksan ikideki bölümlere bakarsanız buradaki sorular gerçekten sizi zorlayacak sorular ama Ö S Y M'nin sorduğu soru tipini burada göreceksiniz. Buraları da iyice özümsemenizi istiyoruz sizden konuyu iyice dinledikten sonra. Yine burada da bir tane netiniz garanti var arkadaşlar, tamam mı? Bir nette basit eşitsizlik bölümünden, yani on dokuz ve yirminci günü de iyice oturtursanız bir netinizde denemelerde de sınavda da buradan gelecek inşallah. Tekrarınızı ben zaten sizlere oluşturacağım. yirminci ve yirmi ikinci güne geçtiğiniz zaman mutlak değer konusuna geçeceksiniz arkadaşlar. Yine burada da özellikle yirmi birinci günün ikinci videosu önemli. Burada yine e, böyle denklemde eşitsizlikle kullanacak şekilde bir soru sorabiliyorlar sizler arkadaşlar. Yine bunu da soru pratiği için şöyle, yani yirmi birinci günün birinci ve ikinci videosu uzun. Özellikle üç tane seans bıraktım. Soru pratiğini bak yirmi ikinci günün içerisine koydum. Dolayısıyla yirmi birinci günün soru pratiğini ikiye bölüp yirmi ikinci günün şurasında yapabilirsiniz arkadaşlar. Sonrasında zaten yani çok da fazla uzun olmayan bir video sizleri beklemiş olacak arkadaşlar. Burayı da bu şekilde doldurmuş olduk ve sonrasında üçün, üçüncü kontrol e, koçluğumuz gelecek. Denemeleri sizlere paylaşacağız. Şimdi gelecek konuları bu şekilde e, oturtmuş oldunuz arkadaşlar. Şimdi bunun yanında geçmiş konuları da tekrar ettirmemiz gerekiyor sizlere. Programı hazırlarken bakın ilk başta birinci konuyla, birinci kontrol noktasının konularını kapsayan temel kavramlarla ilgili bir tekrar yaptırıyorum sizlere. Bilerek on altıncı günü ve yirminci güne koydum ben bunları. Şimdi temel kavramlarla ilgili eğer ekstra bir kaynağınız varsa ya da soru bankası soru bıraktıysanız oranın testlerini de çözebilirsiniz burada. Veya Twins'in içerisinde çıkmış sınav soruları ile ilgili bakın burada kırk altı soru otuz altı soru var arkadaşlar. Bir seans birinde, bir seans birinde buradaki soruları eritebilirsiniz. Bunun yanında Bakın sekizinci gün, dokuzuncu gün ve onuncu günün konularıyla ilgili. Geçmiş konulara bakarsanız sekiz, dokuz, onda ne vardı? Sayı basamakları, rasyonel sayılar, ondalık sayılarla ilgili. E, rasyonel sayıları ya ondalık sayıları birleştirebilirsiniz. Bunlarla ilgili eğer Twins'i kullanacaksınız. Yine şuradaki elli ve elli üçüncü soruları da yine burada kullanabilirsiniz. elli ve elli üç e, soru sayısı var burada. Dolayısıyla burayı da buralara yerleştirebilir. Hem konu tekrar yapacaksınız. İki seans zaten sizlere yeterli olmuş olacak. Dolayısıyla geçmiş konuları da çıkmış sorular mantığında e, ileri seviye sorularını tekrar etmiş olacaksınız. Bakın soru bankasındaki soruların tamamını eritmişsiniz gibi düşünüyorum. Eğer soru bankasındaki sorular şu anda duruyorsa buradaki soruları da eritebilirsiniz. Daha sonrasına buradaki Twins'teki soruları sonrasına saklayabilirsiniz. Sonra geçtim. Bakın yirminci günde temel kavramlarla ilgili dediğim o e, işte biraz önce bahsettiğim seansı burada da kullanabilirsiniz. Sonrasında bak geçmiş konularla ilgili on bir, on iki, on üç ve on dördüncü konular, e, günün konuları. Ne bunlar? E, ondalık sayılar ve bölme bölünebilme ile ilgili. Twins'in içerisine bakarsanız ondalık sayılar yine bunun içerisinde vardı zaten. Bölme bölünebilme ile ilgili kırk bir tane soru var burada. Sonrasında eğer bu haftanın konularıyla ilgili de yine tekrar etmek isterseniz belki şuradaki EBOB, EKOK ve periyodik problem kısmı ve asal çarpan kısmını da yine buradaki şuradaki seansta eritebilirsiniz. Şimdi bunun dışında kendi eksiğiniz varsa biraz esnek davranmanız gerekiyor. İlla benim dediğimi yapmak zorunda değilsin. Burayı da kendin e, işte eksik olduğun konularla ilgili soru çözümünde kullanabilirsin. Ama ikinci kontrol konusuyla ilgili soru pratiği, yani biraz önce bahsettiğim e, işte mesela üçüncü kontrol noktasına gireceksin ama ikinci kontrol noktasının konularıyla ilgili gireceksin aslında. Dolayısıyla burada da yine bir soru pratiği seansı sana ayırdım. Sonrasında işte bak bu günü kapattıktan sonra üçüncü kontrol denemesinin e, denemesine ve koçluğuna gelmeni sana e, tavsiye ediyorum. Şimdi bunun dışında geç, yani geçmişi de planladık sizinle beraber şimdi. Bunun dışında bir de şuradaki seanslarda bakın özellikle bu hafta ile beraber dil bilgisini eğer düzenli bir şekilde ilerletiyorsanız dil bilgisini bu hafta bitirmiş olmanız gerekiyor. Genellikle yirmi yirmi iki gün falan bir e, süre alabiliyor arkadaşlar. Günde bir seanslık çalışmayla. Bunun dışında geometri tarafını da yine iki seansla ilerletirseniz arkadaşlar çok rahatlatacak sizleri. Emin olun ki iki seansla şuradaki seansları doldurduğunuz zaman geometriyi bayağı bir ilerleme e, kat etmiş olacaksınız. Bunun yanında şuradaki seansları zaten sizlere bırakıyorum. Düzgün bir şekilde doldurmasını yaparsanız yine düzenli tertipli bir şekilde sekiz seanslara on seanslara böyle çok güzel bir şekilde çıkmış olacaksınız. Yine bu seansları doldururken eksik olduğunuz ya da kafanıza takılan bir soru varsa bunları da yine bana yorumlar kısmında sorabilirsiniz ama e, yani şöyle video yayınlandıktan böyle bir 1 iki gün içerisindeki yorumlara anca cevap verebiliyorum. E, sonrasındaki eğer çok kritik yani bir müdahale edilmesi gereken yerler varsa yine oraları da sizlere sunmuş olurum arkadaşlar. Ee, Denemenin P D F'i bak bu şekilde P D F'i sizlere paylaştık arkadaşlar. Yine bilginiz olsun. Yine açıklama kısmına yerleştirdim. Umarım e, vatana, millete hayırlı bir kontrol koçluğu olmuş olur. İnşallah sizlere fayda sağlanmış olur arkadaşlar. Bir sonraki üçüncü kontrol koçluğu videosunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.